Bir sigara versene.
Toparlan prenses, buradan kurtulmamız lazım.
Akşam ne kadar güzel. Gene gemini mi düşünüyorsun?
Mesele yalnız gemi değil. Buradan bir an önce gitmemiz şart.
İyi ama nasıl?
Yangın çıkaracağım.
Çıldırdın mı? Hayır. Diri diri yanarız sonra, olmaz.
Korkma prensesim. Dün akşam bu adamlara güven olmaz, bizi öldürürler demiyor muydun? Yüzünü gözünü iyice kaparız. Güven bana. Milyonlarca liralık esrarları var burada. Burayı yakarsam onlar malları kurtarmak için yangınla uğraşırken kolaylıkla kaçarız buradan.
Yangın var! Yangın var! Yetişin! Fırla! Mallar yanıyor! Yangın var! Yangın! Yangın var! Hadi! Bırak onları, bırak! Bırak gitsinler! Mallar yanıyor, biz malları kurtaralım, hadi!